Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Şimdi kaldığımız örneklerden devam edecek olursak demiş ki şekildeki iletken teller manyetik alan içinde çekiliyor. Buna göre tellerin uçlarının işaretini, yani yükler hangi uçta toplanacak ona bakacağız. Şimdi birincisinde ne yapıyor? Manyetik alan dört parmağımız içe doğru gösteriyor. X çubuğumuz sağa doğru V hızıyla çekileceği için buradaki yükler de buraya doğru gittiği için artı yükler avuç içinde, eksi yükler de avucun dışı yönünde. Yani artı yükler nerede toplanacaktır arkadaşlar? X ucunda, eksi yükler Y ucunda. Yani X ucu artı, Y ucu eksi olacak. ZT'ye bakarsak yine manyetik alan içe doğru, hızımız bu sefer çubuk aşağı doğru çekiliyor. O zaman artı yükler avuç içi yönde, yani T'ye doğru, eksi yüklerden ne yapacaktır? Z'ye doğru. Artılar burada, eksiler burada. Yani Z ucumuz eksi, T ucumuz artı yükle yüklenmiş olacaktır. Peki buraya bakarsak ikinci şekilde manyetik alanımız bu sefer sayfa düzleminin dışına doğru. Yani dört parmağımızı sayfa düzleminin dışına doğru tutacağız. Hızımız KD çubuğumuz yukarı doğru çekildiği için artı yükler avuç içi yönünde etki edecek. Yani L ucuna doğru toplanacak. Eksi yükler de ne yapacak? K. Yani K eksi olacak, L artı olacak. MN çubuğuna bakarsak yine manyetik alan dört parmağımız sayfa düzlemi dışına doğru, baş parmağımız hız yönünde tutarsak avuç içi artı yükler etkilen kuvvet yukarı doğru, yani M ucuna doğru gidecek artı yükler. Eksi yükler de N ucuna, yani M artı olacak, N de ne olacaktır? Eksi olacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bu örneğimizde demiş ki manyetik alan sayfa düzlemi dışına doğru burada iletken bir ray sistemi var. Üzerinde iki tane çubuk var. Bunlar ne yapıyor? Birbirine V hızıyla yaklaştırılıyor. Şimdi X çubuğu manyetik alan dışına doğru, hız buraya doğru olduğu için X çubuğundaki artı yükler ne yapacaktır? Buraya doğru itileceği için o zaman artı yükler burada toplanacaktır. Eksiler yukarıda toplanacaktır. Manyetik alan dışa doğru, hız buraya doğru, artılar aşağı doğru, eksiler yukarı doğru gidecek. Yani bu X çubuğumuz ne yapacak? Sanki eksisi burada, artısı burada olan bir üreteç gibi davranacak. Peki bu üreteçin EMK'sı ne oluyor arkadaşlar? EMK dediğimiz ne olacak? B ve L. Bavul dediğimiz EMK'sı olacak. Peki Y çubuğuna bakarsak yine manyetik alan sayfa düzlemi dışına doğru, hızımız bu sefer buraya doğru olduğu için artı yükler yukarı, eksi yükler aşağı gidecek. Yani Y çubuğunda ne yapacak? Artılar burada toplanacak, eksiler burada toplanacak. Yani bu Y çubuğu da artısı yukarıda, eksisi aşağıda olan başka bir üreteç gibi davranacak. Manyetik alan B, hızımız V, çubuğun boyu artı ile eksi arasında mesafe aynı olduğu için epsilon. Şurada da ne var? Bir R direncimiz var. Şimdi şekle baktığımız zaman devrede ne var arkadaşlar? İki tane üreteç var ve ikisi de ne yapıyor devrede? Aynı yönde akım üretmek istiyor. O zaman ne yapacağız? Toplayacağız üreteç toplam EMK'sını bulurken. Epsilon epsilon dersek toplam 2 epsilon eşittir. Ne kadarlık akım geçiyormuş devreden? 4 amperlik akım geçiyormuş. Ne kadar dirençten? R direncinden. Akım hangi yönde geçecek arkadaşlar? Sonuçta bu üreteçlerde akım artıdan eksiye doğru devreyi bu şekilde ne yapıyor? Dolaşıyor. Yani bir yönünde geçiyor R direncine. Diyor ki X'lerin hızı 2V yapıldığında R direncine hangi yönde kaç amper geçer? Y hareket etmediğini düşünelim. Herhalde o şekilde demek istiyor. Yani bu durumdayken X'in hızını 2V'ye çıkarırsak dememiş. Sadece X hareket ediyor. Hızı 2V oluyor. Sadece X hareket ediyorsa sadece X bir üretici gibi davranacak. Yine artısı burada, eksisi burada olacak. Ama hızı 2 katına çıktığı için artık Y üretici olmayacak. Bu hareket etmiyor, kabul ettik. Bunun 2 katına çıktığı için ne olacaktır? Yine 2 epsilonluk EMK olacaktır ve yine aynı yönde. Yani ne yapacaktır? Yine bir yönünde 4 amperlik akım geçecektir. Herhalde Y hareket etmiyor diye kabul ettiğini düşündüm. Şimdi Y teli aynı yönde 3V, X teli ise aynı yönde 2V ile çekilirse, yani X'in hızını 2V'ye, Y'nin hızını da 3V'ye çıkarılıyor. Yani X üreticinin EMK'sını ne yap diyor? Aynı yönde çektiğim için manyetik alan dışa doğru artılar aşağıda, eksiler yukarıda olduğu için yine aynı bir üreteç gibi davranacak. Ama EMK'sı ne olacak? Hızı 2 katına çıktığı için artık EMK'sı 2 katına çıkacak. Y de aynı yönde çekiliyor. Manyetik alan dışa doğru artılar yukarıda, eksiler aşağıda olacak. Yani bu da aynen burada bir üreteç gibi davranacak. Yalnız hızı 3 katına çıktığı için bu da 3 epsilon olacak. Direncimiz yine ne olacak? Aynı olacak. Peki az önce toplam epsilon epsilon 2 epsilon eşittir 4R eşittir. Şimdi ise ne olacak? X de yine aynı yönde akım üretmek istiyor ama devrenin toplamı ne oldu arkadaşlar? 5 epsilon oldu. Eşittir geçen akım I çarpı R dersek, epsilon Y gördüğüm yere 2R yazarsak şurası R'ler giderse I akımız ne yapacaktır arkadaşlar? 10 amperlik akım geçecektir. Hangi yönden geçecektir? Aynı üret şekilde olduğu için yine bir yönünde geçecektir. Bir yönünde 10 amperlik akım geçiyor. Peki burada ise ne demiş? X teli demiş ters yöne doğru. X'i ben ters yöne doğru, yani bu tarafa doğru çekersem bu sefer ne olacak? Manyetik alan dışa doğru, hız buraya doğru olduğu için bu sefer artılar yukarıda, eksiler aşağıda birikecek. Yani X çubuğu nasıl bir üreteç gibi davranacak? Artısı yukarıda, eksisi aşağıda olan bir üreteç gibi davranacak. Aynı V hızıyla çekildiği için epsilon. Y teli de ters yönde çekiliyor. Y'yi de ters yönde çekiyoruz. Yani bu sefer bu tarafa doğru çekeceğiz Y'yi. Şu yöne doğru. Hangi hızla çekmişiz? 2V hızıyla çekmişiz. 2V hızıyla çekiyorsam manyetik alan dışa doğru, hız buraya doğru 2V olduğu için bu sefer artılar aşağıda, eksiler yukarıda toplanacak. Yani ne yapacak? Artısı burada, eksisi burada olan bir üreteç gibi davranacak. Ve bunu hangi hızla çektik? 2V hızla çektiği için 2 epsilon direncimiz de burada R. Bu sefer baktığımız zaman ne olacak arkadaşlar? Bu sefer iki üreteçte ters yönde akım üretmek istediği için R direncinden bu sefer ne yapacak? İki yönünde akım geçecek. Toplam EMK epsilon epsilon 2 epsilonu şimdi bu yine aynı EMK'ya sahip ama bu iki katına çıktı. Hız iki katına çıktığı için yani toplam EMK'mız ne oldu? 3 epsilon oldu. Geçen akım ne kadar bilmiyorum. Ne kadarlık direncim var? R direnci var. Peki epsilon dediğim şey hani 2 epsilon 4R ise epsilon dediğim şey 2R'ydi. Yerine yazarsak o zaman geçen akım ne olacaktır? 6 amperlik akım geçecektir. Hangi yönde? 2 yönünde diyebiliriz. Dördüncü de demiş ki X telini çekme demiş. Yani hareket ettirme demiş. Büyük ihtimalle birinciyi o yüzden yanlış yaptık. Çünkü Y'yi hareket ettirme dememişti. Y acaba aynı hızda mı gidiyor? Neyse kalsın bakalım. X telini çekme diyor. Yani X hareket etmesin diyor. Y telini ne yap diyor? Bir yönünde V hızıyla çek. Yani Y telini yine bu tarafa doğru V hızıyla çek. Manyetik alan dışa doğru, hız buraya doğru için Y teli ne yapacak? Artısı burada, eksisi burada olan bir üreteç gibi davranacak. Aynı V hızıyla çektiğim için EMK'sı epsilon olacak. Ama şurada artık X teli hareket etmediği için o bir direnç gibi davranmayacak. Dolayısıyla bu sefer ne yapacak? Hangi yönde akım geçecek dirençten? Bir yönünde akım geçecek. Bir yönünde akım geçer.
Peki devrenin toplam EMK'sı ne kadar oldu? Artık sadece epsilon oldu. Az önce geçen akım 2 epsilon iken başlangıçta ilk 4 amperlik akım geçiyordu. Yani epsilon dediğim şey 2R eşitti. Geçen akım çarpı R dersem ne yapacaktır? 2 amperlik akım geçecektir bir yönüne. X telini bir yönüne doğru çek demiş. Yani şu yöne doğru çek demiş. Manyetik alan dışarı doğru hız buraya olduğu için artılar yukarıda, eksiler aşağıda oldu. X teli artısı yukarıda, eksisi aşağıda olan bir üreteç gibi davrandı. Aynı V hızıyla çekildiği için EMK'sı epsilon. Y teli de iki yönünde çek demiş. Yani Y telini de bu tarafa doğru çek demiş. Hangi hızla çek demiş? 3V ile çek demiş. Manyetik alan dışarı doğru, hız buraya doğru için bu sefer artılar aşağıda, eksiler yukarıda birikeceği için Y teli de ne yapacaktır? Artısı altta, eksisi üstte olan bir üreteç gibi davranacaktır. Peki 3V ile çektiğimiz için bunun EMK'sı da 3 epsilon olacaktır. Şurada da ne var? Yine R direncimiz var. Devreden geçen akıma bakarsak ne diyeceğiz o zaman? Bu üreteçler ne yapıyor arkadaşlar? İkisi de bu yönde akım üretmek istediği için. O zaman dirençler ne yapacaktır? İki yönünde bir akım geçecektir. İki yönünde. İkisi de aynı yönde EMK üretmek istediği için toplam EMK'mız ne kadar oldu? 4 epsilon. Epsilon dediğimiz zaten 2R'ydi. 4 epsilon o zaman 8R olacak. Yani R direncinden ne yapacaktır bu sefer? 8 amperlik bir akım geçecektir diyebiliriz. Üçüncüsünün özelliğimiz demiş ki şekildeki manyetik alan içinde çekilen KLM tellerinin EMK'ları arasındaki ilişkiyi böyleyiz. Bakalım manyetik alan nereye doğru? İçe doğru. KL teli ne yapıyor? Aşağı doğru çekiliyor. Dolayısıyla artı yükler bu tarafa, eksi yükler bu tarafa doğru gittiği için artılar burada, eksiler burada toplanacak. Dolayısıyla K'nın EMK'sı ne olacak? Direkt uçta toplandığı için açıyla bir işimiz var mı? Hayır. Bunun EMK'sı ne kadar da ne var? Manyetik alan var, hız var, çubuk olduğu için boyu var. Yani bavul dediğimiz B ve L'lik bir EMK'sı var. Peki L'ye bakalım. Yine manyetik alan içe doğru, hızımız aşağı doğru olduğu için o zaman artılar yine bu uca, eksiler bu tarafa doğru itiliyor. Artılar bu tarafa, eksiler buraya itildiği için uçlarda kutuplaştığı için bu bir üreteç gibi davranacak. Direkt uçlara itildiği için ne olacak? Açıyla işimiz olmayacak. Peki bunun manyetik alanı B, hızımız 2V, çubuğun boyuysa 3L. Yani bunun EMK'sı ne kadardır arkadaşlar? 6 bavuldur diyebiliriz. Peki M çubuğuna bakalım. Şimdi manyetik alanımız nereye doğru? İçe doğru ama hızımız nasıl? Şöyle. Hız bu şekildeyse artılar bu tarafa doğru, eksiler bu yöne doğru itiliyor. Yani artılar şu yöne doğru itilecek, eksiler buraya doğru itilecek. Sonuçta şu hıza dik doğrultuda. Dolayısıyla artılar bu tarafa, eksiler bu tarafa doğru gidiyor ama direkt uçlara doğru itilmiyor. Yani o iten kuvvetin bir bileşeninden dolayı uçlara gidiyor. Yani burada açıyla işim var mı? Evet var. O zaman bunun EMK'sı ne olacak? Manyetik alan B, hızımız V, çubuğun boyu 2L ama burada açımız kaç derece? 30 derece olduğu için ne yapacağız? Bunun bir de sinüs 30'unu alacağız. Sinüs 30 da 1 bölü 2 olduğu için bu da ne çıkacak arkadaşlar? BV ile çıkacak diyebiliriz. Peki N çubuğuna bakarsak manyetik alan içe doğru, hızımız bu yöne doğru 2V hızla gittiği için artılar bu tarafa doğru, eksiler bu tarafa doğru itiliyor. Yani ne olacak? Artı yükler buraya doğru, eksi yükler buraya doğru itilecek hıza dik. Dolayısıyla bu iten kuvvetin bir bileşeninden dolayı eksiler bu tarafta, artılar bu tarafta kutuplaşacak. Yani uçlarda kutuplaştığı için üreteç gibi davranıyor ama açıyla işimiz var. Direkt uçlar itilmiyor çünkü.
Peki bunun EMK'sı ne kadar olacak? Manyetik alan B, hızımız 2V. Çubuğun boyu L. Tabi açımız kaç? 30 olduğu için bir de bunun sinüs 30'unu alacağız. O da 1 bölü 2 olduğu için. Yine bunun EMK'sı ne kadar çıkar arkadaşlar? B ve L. O zaman kıyaslama yaparken L'nin EMK'sı en büyük diyeceğiz. K'nın, M'nin ve N'nin EMK'sı ise birbirine nedir arkadaşlar? Eşittir diyebiliriz. Evet, birinci sorumuzda demiş ki uzunluğu 50 cm olan tel manyetik alanda işte 2 metre bölü saniye hızla çekiliyor. Manyetik alan 0,2 Tesla. EMK ne kadar? Bakıyorum manyetik alan içe doğru, hız buraya doğru. Her zaman artı ile eksi yükler etkilen kuvveti bulunuz. Artı yükler yukarı, eksi yükler aşağı doğru itiliyor. Dolayısıyla yükler direkt uçlara doğru itildiği için o zaman burada açıyla işimiz var mı? Yok. Artılar burada, eksiler burada olduğu için. Bu bir üreteç gibi davranacak. Peki bu üreticinin EMK'sı ne kadar olacak arkadaşlar? B ve L açıyla işimiz yok. Direkt uçlar itiliyor çünkü. Manyetik alanımız 0,2. Hızımız ne? 2 metre bölü saniye. Çubuğun boyu ise 50 santim. Bunu sonuçta EMK'yı volt cinsinden bulmak istiyorsak ne yapacağız buyu da? Metre cinsinden alacağız. Yani ona da ne diyebiliriz? 1 bölü 2 metre diyebiliriz. Dolayısıyla buradan EMK'mız kaç volt çıkacaktır arkadaşlar? 0,2 volt çıkacak diyebiliriz. İkinci sorumuzda arkadaşlar demiş ki işte uzunluğu 20 santim tel çekiliyor. Gene indüksiyon EMK'sı soruyor. Burada manyetik alan nereye doğru? Sayfa düzlemi dışına doğru. Hızımız sağa doğru. Dolayısıyla artı yükler aşağı doğru, eksi yükler yukarı doğru itilecek. Yani burada artı yükler bu tarafa doğru itiliyor. Eksi yükler buraya doğru itiliyor. Dolayısıyla bu yükler direkt uçlara doğru itilmiyor. Yani burada açıyla işimiz var mı? Evet var. O kuvvetin bir bileşeninden dolayı artılar burada, eksiler burada toplandığı için burası ne yapacak? İşte eksisi bu tarafta, artısı bu tarafta olan bir üreteç gibi davranacak. Peki bu üreticinin EMK'sı ne kadar olacak arkadaşlar? BVL çarpı sinüs alfa diyeceğiz. Çünkü açıyla işimiz var. Direkt uçlara doğru itilmiyor. Manyetik alan şiddetimiz ne kadar? 0,5 Tesla. Yani ben buna 1 bölü 2 diyeyim. Çarpı çubuğun hızı ne kadar? 1. Boyu ne kadar? 20 santim. Yani ben buna da ne diyeyim? 0,2 yani 2 bölü 10'dan veya 1 bölü 5 diyelim işte 0,2 santim. Çarpı bir de açımız kaç? Sinüs 30. Sinüs 30'dan nedir arkadaşlar? 1 bölü 2'dir. Dolayısıyla burada oluşan indüksiyon EMK'sı ne kadar olacaktır arkadaşlar? 1 bölü 20'dir diyebiliriz. 20 volttur deriz. Veya buna ne diyebiliriz? 5 ile çarparsak 0,05 volttur diyebiliriz. Üçüncü örneğimizde demiş ki şekildeki manyetik alan var. Sayfa düzünün dışına doğru. Sağa doğru çekilen bir çubuk var. Dolayısıyla artı yükler yukarı doğru itiliyor. Eksi yükler de ne yapıyor? Aşağı doğru itiliyor. Artılar burada, eksiler aşağı tarafta toplanacak. Demiş ki sadece şu PR kısmını bir çubuk gibi düşünürsek, hani artılar burada, eksiler burada. Bunun EMK'sını kaç volt olarak bulmuş? 12 volt olarak. Şimdi ben bunun boyuna L dersem, burada artılar direkt yukarı, eksiler aşağı doğru toplandığı için ne olacak? Açıyla işimiz olmayacak. O zaman PR'nin EMK'sı ne kadar olacak arkadaşlar? Manyetik alan B, hızımız V, çubuğun boyu L. Adam buna ne demiş? 12 volt demiş. Diyor ki P ile T arasında.
Peki şu kısma R ile T arasına bakarsak. Burası da sonuçta V hızıyla ne yapıyor? Sonuçta sistem komple V hızıyla sağa doğru çekiliyor. Manyetik alan dışa doğru zıplaya doğru için burada ne yapacak? Artı yüklerimiz yukarı doğru, eksi yüklerimiz aşağı doğru ne yapılıyor? İtilmiş oluyor. Yani artı yükler bu tarafa, eksi yükler buraya gidiyor. O zaman P, R ile T çubuğuna bakacak olursak. Burada açı ile işim var mı? Evet var. Çünkü direkt uçlara doğru itilmiyor. Gene artılar burada, eksiler burada toplanıyor ama açı ile işimiz var. Yani bunun EMK'sı ne kadar olacak? Manyetik alan B, hızımız V. Ancak bu çubuğun boyu ne kadar arkadaşlar? 3L. Ama bir de neyle işim var? Açı ile işim var. Çarpı bir de ne diyebiliriz? Sinüs 30'u diyebiliriz. Sinüs 30 da bunun 1 bölü 2'si olduğu için burası ne olacak? 3 bölü 2 BVL'dir diyebiliriz. BVL 12 eşitti. O zaman 3 bölü 2 BVL ne olacak? 18 voltluk bir üreteç gibi davranıyor. Ama neresi? R ile T arası. Bize sorduysa ne? P ile T arasını sormuş bize. P ile T arasına bakacak olursak arkadaşlar ne olacak? Şimdi şu PR arası ne yapıyor? Artısı yukarıda, eksisi aşağıda olan bir üreteç gibi davranıyor. EMK'sı 12 volt olan bir üreteç. R ile T arası da ne yapıyor? Orası da bir üreteç gibi davranıyor. Artısı işte üst tarafta, eksisi alt tarafta olan ve EMK'sı 18 volt olan bir üreteç gibi. Dolayısıyla şurası P, şu arası R desem, şurasına T desem. P ile T arası ne olmuş olacak arkadaşlar? İki tane üreteç var ve ikisi aynı yönde akım üretmek istiyor. Dolayısıyla PT arasında EMK'sı ne kadar olacaktır? 12 artı 18 aynı yönde olduğu için toplam 30 voltluk bir üreteç gibi davranıyor diyebiliriz. Ya da bunu şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Sonuçta bu çubuğun tamamını komple düşünürseniz şu PT kısmını ne yapabiliriz? Şöyle bileşenlerine ayırsam. Yani desem ki şu çubuğu şöyle ve şöyle iki bileşenine ayırsam. 3 bölmelik çubuğu. Şuranın boyuna 3 bölü 2 L. İşte burası da onun kök 3 katı oluyor. Manyetik alan dışa doğru hız buraya doğru olduğu için şu yan taraftaki artılar bu tarafta, eksiler burada toplandığı için şu kısmın zaten bir EMK değeri olmuyor. Üreteç gibi davranmıyor. Yani burada üreteç gibi davranan toplam çubuğumuz şu kısım olmuş olacak. 3 bölü 2 L burası, L burası. Toplamda ne olacak? 5 bölü 2 L'lik bir çubuk sanki V hızıyla çekiliyormuş gibi olacak P ile T arası. Dolayısıyla PT arasında ne diyebiliriz? Manyetik alan B, hızımız V, çubuğun boyu ise 5 bölü 2 L diyebiliriz. BVL yerine 12 yazarsak 5 bölü 2 tane 12 olacak. O da 30 volttur deyip buradan da ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Dördüncü sorumuza demiş ki manyetik alan içinde çubuklar çekiliyor. Hangilerinde bir indüksiyon EMK'sı oluşur? Yani hangi çubuk bir üreteç gibi davranır? Birinciye bakarsak manyetik alan içe doğru, hızımız şöyle yana doğru, artı yükler bu tarafa, eksi yükler bu tarafa doğru ne yapılacak? İtilecek. Yani artı yükler etkiden kuvvet bu yöne doğru, eksi yükler etkiden kuvvet bu yöne doğrudur diyebiliriz. Dolayısıyla bu kuvvetin bir bileşenden dolayı ne yapacak? Artılar bu uçta, eksiler bu uçta toplanacak. Dolayısıyla burası bir EMK oluşturacak mı? Evet. Ama açıyla işi ne olacak? İşimiz olacak. Direkt yükler uca itilmediği için. O zaman bunun EMK'sına ne diyebiliriz arkadaşlar? BVL çarpı sinüs alfadır diyebiliriz. Yani oluşturur mu? Oluşturur.
İkinciye bakalım. Manyetik alanımız nereye doğru? Bu sefer sayfa düzlemi dışına doğru. Manyetik alan. Baş parmağımızı hız yönünde çevirirsek şu yöne doğru çekildiği için artı yükler bu tarafa, eksi yükler bu tarafa doğru itiliyor. Yani artı yüklere şu yöne doğru bir kuvvet etki edecek, eksi yüklere de bu yöne doğru bir kuvvet etki edecek. Dolayısıyla bu etkeden kuvvetlerin etkisiyle ne olacak? Eksiler üstte toplanacak, artılar altta toplanacak ama direkt uçlar itilmediği için yine burada açıyla işimiz var mı? Var. Yani burada da ne olur? Manyetik alan B, hızımız V, L çarpı yine sinüs alfadır. Yeni bir EMK üreteç gibi davranır. Üçüncüye bakarsak manyetik alan sağa doğru, hızımız da sağa doğru olduğu için artı ve eksi yükler etkilenen kuvvetteki alfa dediğimiz açı, yani baş parmağımızla hızla işte manyetik alan arasındaki açı sıfır olduğu için ne olur? Burada artı ve eksi yüklere kuvvet etki etmez. Kuvvet etki etmediği için bu yüklerde kutuplaşma olmaz. Kutuplaşma olmadığı için üçüncü şekil bir üreteç gibi ne yapmaz? Davranmaz. Hangilerinde indüksiyon EMK'sı oluşur? 1 ve 2'de oluşur diyebiliriz. Beşinci sorumuzda sayfa düzleminde dik dışa doğru manyetik alan var. Manyetik alan dışa doğru dört parmağınızı, baş parmağınızı hız yönünde tutarsanız artı yüklere bu tarafa doğru, eksi yüklere buraya doğru kuvvet etki ediyor. Yani artı yüklere etkilenen kuvvet bu yöne doğru, eksi yüklere etkilenen kuvvet buraya doğru. Yani direkt yüklere etkilenen kuvvet nereye doğru arkadaşlar? Uçlara doğru. Uçlara doğru olduğu için burada açıyla işimiz var mı? Yok. Yani bu çubuk bir üreteç gibi davranacak ve bu çubuğun, yani KL çubuğun EMK'sı da ne olacak? Manyetik alan B, hızımız V, çubuğun boyu da L olacak. İşte bu elektromotor kuvveti, yani EMK'sı neye bağlı? Hıza bağlı, boyuna bağlı ama açıyla işimiz yok. Burada açı önemli değil çünkü yükler direkt uçlara doğru itildiği için açıyı almıyoruz. Yani sadece 1 ve 2, V ve L'ye bağlıdır diyebiliriz. Altıncı sorumuzda işte manyetik alan içinde 10 cm ve 40 cm uzunluğunda iki tane çubuk bir şekildeki hızlarla çekiliyor. Burada 2 ohmluk bir direnç var. Dirençten geçen akım ne kadar diyor. Hangi yönde ne kadar diye. Şimdi manyetik alanımız içe doğru. KL çubuğumuz sağa doğru çekildiği için KL çubuğundaki artılar aşağı doğru, eksiler yukarı doğru itiliyor. O zaman artılar burada, eksiler burada itildiği için KL çubuğu ne yapacak? Eksisi yukarıda, artısı aşağıda olan bir üreteç gibi davranacak. Peki bu üretecin EMK'sını bulursak bunun EMK'sı ne kadardır? Manyetik alan B ve L diyor. Sonuçta açıyla işim yok. Direkt yükler uçlara doğru itiliyor sonuçta. Manyetik alanı bize ne vermiş? 4 Tesla vermiş. Hızımızı ne kadar vermiş? 20 vermiş. Çubuğun boyunda 10 santim, yani 0.1 metre vermiş. Dolayısıyla bu ne yapacaktır? EMK'sı 8 volt olan bir üreteç görevi görecektir bu çubuğumuz. Aynı şekilde MN çubuğuna bakarsak manyetik alan sayfa düzeninin içine doğru, hızımız buraya doğru olduğu için artılar nerede? Yukarıda, eksiler aşağıda. Yani MN çubuğu da ne yapacak? Artısı yukarı tarafta, eksisi aşağı tarafta olan başka bir üreteç gibi davranacak. Peki bu üretecin EMK'sı sonuçta artılar yukarı, eksiler aşağı itildiği için açıyla işimiz yok. Bunun EMK'sı ne kadar yine? B ve L dediğimiz EMK kadar. Manyetik alanımız 4, hızımız kaç? 30. Çubuğun boyu da 40 santim vermiş. Yani 0.4 metre diyebiliriz. Dolayısıyla buradan ne olacaktır? 16 çarpı 3'ten 48 voltluk bir pil gibi davranacak. Bunun EMK'sı da 48 volt olacak. Şu araya da ne yapmış? 2 ohmluk bir direnç bağlamış. 2 ohm. Şurada da tel üreteçleri birbirine ne yapmış? Bağlamış diyebiliriz. Peki burada iki tane üreteç var. Bakıyoruz ne yapıyor bu üreteç ve bu üreteç, ikisi de devrede aynı yönde akım Üretmek istiyor. Dolayısıyla X de aynı yönlü olduğu için devrenin toplam MMK'sını bulurken ne yapacağız arkadaşlar? Bunları toplayacağız. Yani 48 artı 8'den toplam MMK 56 voltmuş gibi düşüneceğiz. Ohm kanunu yazarsak bunu I çarpı R eşit dersek o zaman 56 eşittir I çarpı devrenin direnci de 2 ohmluk bir direnç. O zaman I akımımız buradan kaç çıkacaktır arkadaşlar? 28 amper çıkacaktır. O zaman bu dirençler ne yapacaktır? Şu yöne doğru 28 amperlik bir akım geçiyordur diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde yeni konumuza başlayacağız. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı da unutmuyoruz.